ASKİ Genel Müdürlüğü Su İnşaat Dairesi Başkanlığı muhtelif mahallelerde sondaj kuyusu açılması yapım işi ihalemizin ikinci oturumunu gerçekleştiriyoruz. İstekliler tarafından verilen son teklifleri açarak devam ediyoruz. Birinci isteklimiz İncekaya İnşaat. Teklif edilen bedel dört yüz kırk yedi milyon dokuz yüz bir bin beş yüz on yedi Türk Lirası. İkinci isteklimiz Altek Mühendislik. Son teklifini okuyorum. dört yüz kırk milyon yirmi dört bin altı Türk Lirası. Üçüncü isteklimiz Su Grup Mühendislik İnşaat. Son teklifini okuyorum. üç yüz on iki milyon dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi Türk Lirası. Dördüncü isteklimiz Hey İnşaat. Son teklifini okuyorum. üç yüz seksen milyon altı yüz altmış bin iki yüz altmış üç Türk Lirası. Beşinci değil mi? Beşinci oldu herhalde. Beşinci isteklimiz Ören İnşaat. Son teklifini okuyorum. üç yüz yirmi dört milyon iki bin iki yüz kırk beş Türk Lirası. Altıncı isteklimiz Fi Yatırım İnşaat. Son teklifini okuyorum. iki yüz seksen yedi milyon altı yüz kırk dokuz bin yedi yüz doksan altı Türk Lirası.
Bir sonraki isteklimiz Maş İnşaat. Son teklifini okuyorum. iki yüz seksen milyon sekiz yüz seksen dört bin beş yüz seksen beş Türk Lirası. Bir sonraki isteklimiz Altar Mühendislik İnşaat, Mehmet Karanfil İnşaat İş Ortaklığı son teklifini okuyorum. dört yüz otuz dört milyon dokuz yüz otuz beş bin yüz on dört Türk Lirası. Bir sonraki isteklimiz Ennext İnşaat, Mebatex İthalat, İhracat ve İnşaat, Kentsu İnşaat İş Ortaklığı son teklifini okuyorum. <clears throat> dört yüz kırk üç milyon dokuz yüz seksen bir bin yedi yüz otuz üç Türk Lirası. Bir sonraki isteklimiz Megesan İnşaat, Kuzeydoğu Petrol Yol Asfalt İnşaat İş Ortaklığı son teklifini okuyorum. üç yüz dört milyon iki yüz bir bin yüz otuz beş Türk Lirası. Evet, bir sonraki isteklimiz Tektaş Beton Elemanları Önar İnşaat İş Ortaklığı son teklifini okuyorum. iki yüz doksan dört milyon üç yüz on yedi bin beş yüz kırk üç Türk Lirası. Bir sonraki ve son isteklimiz Altek Grup İnşaat, Sağlam Altyapı ve İnşaat İş Ortaklığı'nın son teklifini okuyorum. iki yüz seksen dört milyon sekiz yüz otuz bir bin beş yüz on dokuz Türk Lirası. Böylelikle istekliler tarafından verilen son tekliflerin de açımını tamamlamış bulunmaktayız. Söz konusu muhtelif mahallelerde sondaj kuyusu açılması yapım işi ihalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. üç yüz seksen dört milyon yüz doksan altı bin altı yüz on Türk Lirası yirmi dokuz kuruş. Tekrar ediyorum. üç yüz seksen dört milyon yüz doksan altı bin altı yüz on Türk Lirası yirmi dokuz kuruş. Gerekli incelemelerin yapılmasını mütakip sonuç EKAP üzerinden ilan edilecektir. İhalemiz hayırlı olsun.